Aslında kurban engelleri daha çok nedir? Yani bir hayvandaki eksikliğe neden olan ve bu eksiklik de efendim değerini etkileyen eksikliklerdir. Yani mesela bugün toplum işte yetiştirici olarak benim adaşım pekala bilecek. Bir keçinin boynuzlusu mu boynuzsuzu mu? Hatta biz bunun zarar verecek, hatta kendisine de zarar verecek, bir başka hayvana da, çevreye de zarar verecek düşüncesiyle onu ta efendim yavru iken şeylerini köreltmek. Onlar hatta bildiğim kadarıyla neler var? Çeşitli ilaçları var. Oralara sürünce boynuzunun bitmemesini sağlamak. Yani büyümesini engellemek. Peki bu yapılabilir mi? Yapılabilir. Ha belli bir şeye geldikten sonra boynuzu uzadı. Onları kesmek veya küçültmek, zararlı kısımlarını ne yapmak? Budamak diyeyim tabiri. Bu da ne değildir? Kurban olmaya engel değildir. Hatta böyle yapmak da bir maslahatın gereği, bir gerekliliktir de. Dolayısıyla böyle hayvanın kurban olmasının önüne engel yoktur.